Dünyada sorun çok ama çözüm için bir yol var. Uluslararası örgütler birlikte atar adımlar. Bir barışı korur, açlığa karşı mücadele verir. İnsan hakları, eğitim, sağlık her ülkede iz belirir. NATO Savunma İttifakı askeri güçle var olur. Bir saldırı hepimize dayanışmayla korur. AB ekonomiyle, kültürle entegrasyon sağlar. Ortak para, serbest dolaşım merkeze imkan sunar. Ortak hedefler, ortak çözümler için bir araya gelinir. Uluslararası örgütler küresel barışı derinleştirir. Her biri bir görevde kendi alanında çalışır. Dünya sorunlarına birlikte çözüm bulur, barışa yarışır. OPEC enerji için düzen sağlar, petrol dengesi kurar. WHO hastalıklarla savaşır, sağlığa umut sunar. UNICEF çocuklara yardım eder, UNESCO kültürü yaşatır. Her örgüt insanlık için çalışır, birlikte hayatı aydınlatır. Coğrafya öğretir bu yapıları anlamayı. Dünya tek bir sahne, ülkeler oyuncu, aynı oyundayız. Birlikte güçlüyüz, sorunlara çözüm buluruz. Örgütlerle dünya barışa doğru yol alır, umut kurarız.